Kent
İskenderun Kent Konseyi'nde gerçekleştirilen genel kurul sonrasında yeni yönetim üyelerin oylarıyla göreve başladı. İskenderun Kent Konseyi'nin genel kurulu Ticaret ve Sanayi Odası'nda gerçekleştirildi. Toplantıya İskenderun Kaymakamı Muhammet Önder, Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, siyasi parti temsilcileri, iş insanları, sivil toplum kuruluş temsilcileri ve gazeteciler katıldı.
Sunuyorum. Kabul edenler.
Divan Başkanlığına Levent Yılmaz seçilirken üyeliklerine Hidayet Türkoğlu ve Ali Rıza Kekeç getirildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan genel kurulda kısa bir konuşma yapan Divan Başkanı Levent Yılmaz, tüm şehrin birlikte hareket etmesi gerektiğini belirterek önceki görev alan yönetime ve bundan sonraki görev alacak kişilere başarılar diliyorum dedi.
En önemli yapı taşlarından biridir. İskenderun Kent Konseyi de bugüne kadar kentin sosyal, ekonomik ve kültürel gelişimine katkı sunmayı hedefleyen, farklı görüşleri bir araya getiren önemli bir platform olmuştur.
Önceki dönem Başkanı Vahit Çalışır yaptığı kısa konuşmasında yaşadığımız süreçte pandemi ve deprem bizlere fazla çalışma şansı vermedi. Ancak bu şehre kalıcı bir hediye bırakmak istiyorum. Kent Konseyi'nin web sitesini yaparak vatandaşlarla yönetimin bağını kurdum. Bunu sizlere veriyorum dedi.
Yapılan kongrede başkan olduktan 8 ay sonra bir kalp krizi, 2 ay sonra bir deprem, 3 yıldan beri yaralarını sarmaya çalışan bir şehir. Size çok faydalı olamamanın acısı ve üzüntüsüyle buradayım normalde. Ama giderken İskenderun'a bir hizmet, bir imza bırakabilmek adına sizlere bir hediye getirdim. İnşallah Kent Konseyi'ni de İskenderun'da çalıştıracak bir mekanizma olacak. İnsanlar, İskenderunlar buradan kayıt olup daha sonra giriş yapabilecekler. Giriş yaptıklarında da arkadaşlar burada isterseniz şikayet ve önerilerinizi iletebileceksiniz.
İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, sivil toplum kuruluşlarının görevlerinin çok önemli olduğunu ancak üyesi bulunan kişinin ben bu yerin üyesi olmaktan mutlu oluyorum diyorsa o sivil toplum kuruluşu hak ettiği yerdedir dedi.
Gerçekten o dönemde şehirde yöneticilik yapmak zordu. Bir pandemi, arkasından deprem, bunların arkasından toparlanma süreçleri derken bugüne geldik. Bugün biz onların bıraktığı emaneti aldık. Elimizden geldiğince Kent Konseyi ile beraber bu şehre nasıl hizmet edilebiliri beraber tartışacağız. Sivil toplum kuruluşlarına, sivil toplum kuruluşlarında olması gereken nedir diye farklı düşüncelerim var. Genelde Türkiye'nin her yerinde, her köşesinde sivil toplum kuruluşları eleştirilirler. Derler ki başkana, yönetim kurulu üyelerine fayda getirmedikten başka bir şey yapmaz derler. Hangi kuruluşa bakarsanız bakın çok ciddi bir eleştiri söz konusu gibi gelecek ama ne yazık ki Türkiye'de realite bu. Aslında sivil toplum kuruluşları şöyle olmalı.
Eğer üyesi ben burada sivil toplum kuruluşunun üyesiyim demekten gurur duyuyorsa o zaman o sivil toplum kuruluşu başarıya ulaşmış demektir.
İskenderun Kaymakamı Muhammet Önder ise şehrin sorunlarının farklı görüşlerin bulunduğu bir platformda tartışmak ve katkı sağlamak çok değerlidir dedi.
Kent konseyleri demokrasimizin yerelde güçlenmesini sağlayan, farklı görüşlerin zenginlik olarak kabul edildiği, katılımın ve dayanışmanın somutlaştığı çok kıymetli yapılardır. Merkezi yönetim, yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşları, meslek kuruluşları bir araya gelerek tüm paydaşlarıyla yerel düzeyde demokratik katılımın sağlandığı, ortak yaşama, ortak akıl anlayışına, şehrin sorunlarına, kalkınma anlayışına katkı sunan konseyimizin şehrimize hayırlı olmasını diliyorum.
Genel kurulda başkan olarak göreve gelen Aykut Davut Öktem, bizlere bu görevi layık gören herkese teşekkür ediyorum. Şehrimizin uyum içerisinde ve üst akıl ile yapacağımız çalışmalarla bu şehrin kalkınmasına çaba harcayacağız dedi.
Kurulu üyelerine vermiş olduğunuz bu sorumluluktan dolayı, bu vebal işten dolayı şahsım adına hem de diğer arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. Allah bizleri mahcup etmesin. En güzel şekilde şehrimize iz bırakacak, dikili ağaçlarımız olacak eserleri bırakmayı Sayın Belediye Başkanımızın öncülüğünde bunu söz veriyoruz. Boynumuzun borcu olsun. Bugün burada tabii Kent Konseyi'nin yönetmeliği gereği 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 76. maddesi ve anayasamızda yer alan katılım yerinde yönetim ve demokratik hukuk devleti ilkeleri çerçevesinde kent konseylerinin görev ve işlevlerinin ifade etmek, aynı zamanda bu yapı içerisinde neden yer almak istediğimizi, hangi hedeflere katkı sunmayı amaçladığımızı paylaşmak isterim.
İskenderun Kent Konseyi'nde yeni yönetim şu isimlerden oluştu. Başkan Aykut Davut Öktem, Cihan Akyürekoğlu, Can Teymur, Seval Kirmit Yazar, Yeşim Öğütmen, Nesrin Okur, Hilda Cücen Koku, Bayram Alpagül, Gülşen Sökmen, Ahmet Seher, Fikret Gökçe, Osman Taşçı, Kenan Ak, Mehmet Düşer, Bilal Öz, Süleyman Kurtoğlu, Eren Özçelik, Ömer Osman Bilgili ve Şehmuz Beşkardeş yönetim kurulu olarak göreve başladı.